Eğer buradaysan günlüğü aldın ve başlamaya hazırsın demektir. Önce bunun için kendini tebrik etmeni öneririm ve dilerim benim teşekkürümü de kabul edersin. Mindfulness eğitimlerinde günlük tutmanın çok önemli bir yeri var. Konuyu biraz araştırınca gördüm ki günlük tutmak sadece mindfulness'la ilgili değil, genel olarak insan psikolojisinin ve insanın sinir sistemini destekleyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Günlük tutmak, depresyon ve kaygı bozukluğu tedavisinde mesela, bazı travmaların tedavisinde kullanılmış. Bütün bunlar bu arada bilimsel destekli çalışmalar, bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği görülmüş, bazı hafıza fonksiyonlarını güçlendirdiği görülmüş ve son yapılan çalışmalardan birinde de şükran duygumuzu desteklediği ortaya çıkmış. Ayrıca kendimden yola çıkarak da söyleyeyim, günlük tutmanın iyileştiren bir tarafı olduğunu şüphesiz biliyorum, fark ediyorum. Ancak şöyle sıkıntılı yerler insanın karşısına çıkabiliyor. Mesela hevesle günlük tutmaya karar veriyorsun. Kendine temiz bir defter alıyorsun. Ancak bu günlük tutma niyeti o defterle senin aranda insafı kime kaldığı pek de belli olmayan bir sürece dönüşebiliyor. Ben sadece araya serpiştirdiğim sorularla istesen de nereden başlayacağını bir türlü bilemediğin bu süreci kolaylaştırmak istedim. Seni kendi niyetine adapte eden ama bir yandan da mindfulness pratiklerine yaklaştıran bir araç oldu bu sadece. Bu soruya cevap vermeden önce bir mindfulness'ın tanımını yapalım. Mindfulness açık, şefkatli, nazik ve en önemlisi yargısız bir şekilde dikkatin özellikle beş duyunun yardımıyla kasıtlı olarak bu ana yönlendirilmesi sonucu ortaya çıkan farkındalık anlamına geliyor. Mindfulness sadece meditasyon yaparak pratik edilen bir kavram değil. Bilim insanları mindfulness'ın yani bu oluşan farkındalığın insan beyninde bir kas gibi geliştiğini söylüyor. Pratik yaptıkça bu kas çalışıyor ve günlük rutinin esnasında mesela yemek yerken, yürürken kendini bulunduğun ana getirme girişimin her defasında biraz daha kolaylaşıyor. Ve aslında günlük tutmak için ayırdığın o sürede odağını içindeki duygulara, zihnindeki düşüncelere çevirdiğin o anda bir tür meditasyon görevi görüyor ve o farkındalık kasının kuvvetlenmesine hizmet ediyor.
Önce bir bakalım içinde neler var günlüğün. Bu sayfayı birazdan anlatacağım. İlk iki sayfa başlamadan önce birkaç ipucu demişiz. Onu takip eden iki sayfadan bahsetmek istiyorum aslında. Eğer bilmek istersen başlığı altında günlüğü doldurduğun süre boyunca sana kılavuzluk eden tarifler ve tanımlar var. Bu iki sayfa elinin altında, zaman zaman bunlara geri dönme ihtiyacın olabilir. Şöyle bir bakacak olursan seni çerçeveye alan, sınırlayan, ölçen herhangi bir rakamsal değer eklemekten özellikle kaçındığımı göreceksin. Bu yüzden sayfa numarası ya da tarih yeri bırakmadım. Her hafta bitiminde içinden geçeni olduğu gibi söylediğin boş bir sayfa bıraktım sana. Tarih kısmı sadece burada var. Bu durumda aslında genel olarak bakacak olursan günlüğe herhangi bir yerinden başlayabilirsin. Yapacağın tek şey bir sayfayı açmak ve karşına gelen soruya cevap vererek başlamak. Başa geri dönüyorum. Burası iki QR kodu ile seni birincisi bu günlüğü nasıl kullanacağını anlatan bu videonun yer aldığı web sitesine, YouTube videosuna pardon gönderiyor. Diğer QR kodu ise seni doğrudan benim web sitemde yer alan ve bu günlüğü doldururken karşına çıkacak olan pratiklere ulaştırıyor. Yaklaşık 4 aylık bir süreyi kaplıyor içindeki sayfa adedine göre. Hepsi bu kadar. Bu günlüğü meditasyon ve şüphesiz meditasyon ve mindfulness pratiği olan birileri kullanmak isteyebilir diye düşünüyorum. Bu kavramları merak eden ve günlük tutmak isteyen biri de kullanabilir. Daha önce de bahsettim. Günlüğün içerisindeki eğer bilmek istersen başlığı altında yer alan ve bir tür kılavuz görevi gören günlüğün içindeki pratikleri ve uygulamaları tanımlayan, açıklayan kısım aslında bu günlüğü herkesin kullanımına açmış oluyor. O yüzden rahatlıkla söyleyebilirim. Günlüğü isteyen herkes kullanabilir.